Merhaba dostlar, yeni bir videoyla karşınızdayım. ETÖ Gerçekleri dört numaralı videoyu çekiyoruz şu anda, söz verdiğim gibi. Bu videoda aslında önceden kod adı Çiroz olarak kodlanan, geleceğin Genelkurmay Başkanı olarak tanımlanan Ergenekon tapelerinde, daha sonra çürük raporu alarak Türk Silahlı Kuvvetleri'nden ayrılan, bugün A K P milletvekili olarak karşımıza çıkan Mehmet Ali, Mehmet Ali Çelebi'den bahsedeceğiz. Mehmet Ali Çelebi'nin Ergenekon dosyasında bağıra çağıra gündeme getirdiği, çok büyük kumpaslar kuruldu, Ergenekon dosyası çökmüştür dediği sehven yükleme dosyasının kapağını kaldırıyoruz bugün. Sehven yükleme dosyasının kapağını kaldırıp detayları sizinle paylaşacağım ama Ergenekon dos yargılamaları yapılırken Mehmet Ali Çelebi nelerle suçlanıyordu, hangi suçlamalarla karşı karşıyaydı? Öncelikle onlara bakalım istiyorum. Böyle sütten çıkmış, ak kaşıkmış, sırf kendisi milliyetçi ve Atatürkçü bir asker olduğu için kendisine kumpas kurulmuş gerçeği e, mi e, var, yoksa yalanlarla mı karşı karşıyayız? Bunu anlayalım. Daha sonra sehven yükleme dosyasının da nasıl bir P H, nasıl bir yalan olduğunu sizlerle paylaşacağım. Öncelikle <clears throat> kendisi Neriman Aydın, ulusalcı bir gazeteci, ulusalcı bir internet sitesinde yayınlar yapıyor bu hanımefendi. Ve bunun bir kardeşi var, Kemal Aydın, benim de meslektaşım, eski bir maliye müfettişi. Bu iki tane kişiyle, bu iki tane kişinin Neriman Aydın'ın özellikle dönemin e, muktedir paşası Şener Eruygur'la ile, e, ile bağlantılarını e, birazdan anlatacağım. O yapının bir elemanı olarak karşımıza çıkıyor. Bu iki tane şahsın yönlendirmesinde Mehmet Ali Çelebi Hava e, Kara Harp Okulu bünyesinde bir hücre yapılanması kuruyor ve bu hücre yapılanmasının bir nevi liderliğini üstleniyor ve aynı zamanda evinde bazı sıra dışı bilgi ve belgeleri derliyor, topluyor. Ee, evinde yapılan baskında bakalım Mehmet Ali Çelebi'nin neler ele geçirilmiş. Mehmet Ali Çelebi e, söylediğim gibi birkaç tane Kara Harp Okulu öğrencisiyle bazı faaliyetler yürütmüş. Bu tapelere de yansımış. Evine polisler e, tapeler yani tapelerde yapılan izlemeler sonucu oluşan şüphe ve evine yapılan baskın neticesinde şunları buluyorlar. Zamanın AK Partili bakanları, Bakanlar Kurulu üyeleriyle ilgili, milletvekilleriyle ilgili, AK Partili bürokratlarla ilgili, Bu kişilerin yakın olduğu cemaatler, bu cemaatlerin liderleri, bunlarla olan ilişkileri, geçmişte suçlandıkları davalar, onlara şantaj yapılabilecek nitelikte hukuki olaylar ve birçok fişleme bilgisinin Mehmet Ali Çelebi'nin evinde yakalandığını görüyoruz. Bu kesinlikle gizli bilgilerin e, kayıt altına alınmasının suçunu oluşturan mahiyette e, bilgiler ve gerekçeli karara da on üçüncü Ağır Ceza Mahkemesi'nin gerekçeli kararına da bu yansıyor. İkincisi, Neriman Aydın'ın e, Şener Eruygur'la ciddi bir irtibatı var. Bazı mektuplar yazıyor. Bu mektuplar üzerinden bazı talepleri var. Darbeye Şener Eruygur'u darbe yapmasına teşvik ediyor. Sizden başka umudumuz kalmadı diyor. Mehmet Ali Çelebi de bu mektupları ya yazmış ya bunun sekreteryasını üstlenmiş ya da bu mektupların kaydını tutmuş. E, Neroş diye böyle bir Word dosyası, Neriman e, ismine atıf yaparak e, bunları saklamış. Bu mektupların her birini saklamış. Bu mektuplarda kendisi haberdar olduğunu anlıyoruz ve onay verdiğini, bu faaliyetin bir parçası olduğunu anlıyoruz Mehmet Ali Çelebi'nin. Peki bu mektuplarda neler var? E, Tayyip Erdoğan'dan hakaretle bahsediliyor. Şener Eruygur'a yapılan, e, yazılan bu mektuplar şu deniyor: Molla zihniyetli El Tayyip'in bizi getirdiği nokta gibi böyle gerici molla zihniyetli bir insan olarak tanımlanıyor Recep Tayyip Erdoğan. Gerekirse bu insanları, bu gerici adamları durdurmak için kafa kopartmak gerekir ifadeleri kullanıyor. Kafa kopartmaktan bahsediyorlar. Ondan sonra diyorlar ki e, mektubunda Neriman, Neriman Aydın diyor ki mülkiye müfettişi olan Candan Eren diye birisi vardır. Kendisinin konumuyla ilgili bazı sıkıntılar var. Ya bir idari soruşturma altında ya bir yargılaması var. Diyor ki buna sahip çıkmalıyız paşam diyor. Bu bizim asıl devletimiz için, bakın bu bizim asıl devletimiz için çok önemli bir isim diyor Candan e, isimli mülkiye müfettişi için. Şimdi asıl devletimiz ne? Anayasada tanımlanan bir tane devlet vardı. Onun dışındaki her devlet meşhur tabirle paralel devlettir. Bu paralel devlet şiddete de bulaşıyorsa bunun adı terör örgütüdür. Asıl devletimizden kastettiği ne? Ve e, Şener Eruygur'un buna sahip çıkmasını istiyor. Şener Eruygur da buna cevap veriyor. Bir albayı görevlendiriyor. Albay gidiyor. Bu Candan e, isimli mülkiye müfettişiyle, Candan Eren isimli mülkiye müfettişiyle görüşüyor. Davasını takip ediyor. Bir şekilde onu kafa kola alıyorlar ve kullanmayı düşünüyorlar. Mektupların doğru olduğunu da bu hamleler teyit ediyor. Çünkü cevabı mahiyette şeyler var. E, mektupların e, içerisindeki hadiseleri gösteren olaylar var.
Ee, ve şunu söylüyor yine mektuplarında Şener Eruygur, paşam umarız daha fazla geç kalmazsınız, daha fazla geç kalınırsa ok yaydan çıkacak. Sürekli darbe yapılması, darbenin planlanması, yönetimin ele alınması ile ilgili o dönemde hamleleri var. Ve bu mektupların tamamı bugün A K P'li Recep Tayyip Erdoğan'ın adamına dönüşen Mehmet Ali Çelebi'nin evinden çıkıyor. Tabii ben anlayamıyorum. Yani Recep Tayyip Erdoğan'ı anlayabilirim. Zamanında oraya bağlıydın. Şimdi seni benim kapıma bağladım. Benim için bağırıyorsun diyebilir. Ama Mehmet Ali Çelebi birazdan da Recep Tayyip Erdoğan'la ilgili karalamaları var. Onları gündeme getireceğim. Böyle şeyler düşünürken şimdi AK Parti'nin içinde bulunmayı nasıl izah ediyor? Ben anlayabilmiş değilim. Siyaset ne kadar çirkinsin, siyaset ne kadar mide bulandırıcısın diyesim geliyor. Başka ne ele geçmiş Mehmet Ali Çelebi'nin evinde? Yiğitlik adlı el yazı bir döküman var. Bu Mehmet Ali Çelebi'nin el yazısıyla zannediyorum hazırlanmış bir döküman. Burada şöyle bir ifade var. Tayyip iki nokta yazmış. Bu alçaklar bunu yapacak. Devletin bu Tayyip iki nokta bu alçaklar bunu yapacak. Böyle bir yazı yazmış. Sonra Tayyip ismi yuvarlak içine alınmış. Tayyip isminin yuvarlak içine alınan Tayyip isminin altından bir ok çıkarılmış. Devletin onurunu kurtarmak için gerekirse bu ülkede asılacaklar yazmış. Yani bugünün Mehmet Ali Çelebi'si Tayyip Erdoğan'ı asma planlarından bahsediyor. Darbe yapılacak, gerekirse devletin onurunu kurtarmak için asılacaklar diyor. Buna yani gerçekten şaşırıyorum. Mehmet Ali Çelebi'ye ayrı şaşırıyorum. Tayyip Erdoğan'a ayrı şaşırıyorum bunları duyduğum zaman. Yine e, başka bir el yazısı not var. Diyor ki bir tarikat sapığının, bunu Recep Tayyip Erdoğan kastederek söylüyor. Bir tarikat sapığının emperyalist babalara verdiği sözler ve tavizler Menderes'in yanında solda sıfır kalır. Bunu Tayyip Erdoğan için not etmiş. Tarikat sapığı diyor, Menderes'in yanında yaptığı solda sıfır kalır diyor. Menderes'i astılar, bunu hayli hayli asmak lazım düşüncesine de Menderes isminin kapı araladığını anlıyoruz. Asıl mesele tabii şöyle bir şey var. Hizbut Tahrir örgütüne sızmayla ilgili çok önemli tespitleri var. Kemal Aydın dinlemeye alınıyor. Neriman Aydın dinlemeye alınıyor. Kemal Aydın burada açık açık bizim Çiroz çok önemli işler yapıyor diyor Tape'de. İşte Hizbut Tahrir örgütüne Üye olduğu düşüncesiyle bir taksiciyle iletişim kurduğunu, taksiciye girdi yaptığını, taksicinin gizli gizli fotoğraflarını çektiğini, çok önemli işler başardığını, Hizbut Tahrir örgütüne sızmakla ilgili bunu anlatıyor bir telefon görüşmesinde. Karşısındaki insan da geleceğin Genelkurmay Başkanı bu Çiroz falan gibi cümleler kuruyor. Bunlar resmi olarak kayıt altına alınıyor. Yani Hizbut Tahrir örgütüne girmişler, orada fişleme yapmışlar ve bunu örgütü yönlendirmek, örgüt hakkında illegal bilgi toplamak için yapmışlar ki Ergenekon Lobi isimli dokümanda toplumun değişik katmanlarının, cemaatlerin dahi kullanılabilmesi için bunların içine sızılması, kontrol edilmesine dair maddeler var. Bu da bununla uyumlu. Yani diyebilirsiniz bir yasa dışı örgüt bazı şeylere şahit olmuş olabilir, bunları raporlamış olabilir. O zaman şunu yapması gerekiyordu zaten. Ne yapması gerekiyordu? Ya polise, kolluk görevlisine şikayette bulunması gerekiyordu bu suçlarla ilgili, ya savcılığa gitmesi gerekiyordu. Hadi asker kişi veya askeri öğrenci diyelim, komutanlarına bildirmesi, onlar merkez komutanlığına, onun aracılığıyla da neyse işte polise bunun bildirilmesi gerekiyordu. Ama hiç alakası olmayan bir ulusalcı gazeteci ve bir maliye müfettişine sürekli rapor veriyor bunlarla ilgili ve bunu inkar ediyor. Sonra kabul ediyor mahkemede bunu, sonra yine inkar ediyor. Bu kesinlikle suç. Ee, Hizbut Tahrir örgütüne sızmışlar. Hatta şöyle, Süleyman Solmaz diye birisiyle telefon iletişimi kuruyor. Telefon iletişimi kurulurken, telefon iletişimi kurulurken sohbetlere çağırıyor Süleyman Solmaz bu kişiyi. Sohbetlere çağırıyor. Bu sohbetlere gitmemek için, evinde sohbet düzenlenmemesi için türlü türlü atraksiyonlar yapıyor. Yani neredeyse sohbetlere gidip gelme noktasına gelmiş. Dolayısıyla aslında çok önemli bir hukuk dışılığa imza atıyor. Sonra ne oluyor biliyor musunuz? Adli emanette bu soruşturmanın konusu da olan Hizbut Tahrir'den yargılanan birisinin rehberi, bunlar bilgisayar ortamında, bunun rehberi yanlışlıkla gerçekten sehven Mehmet Ali Çelebi'nin e, sim kartına yükleniyor. Ve hemen savcılığa gidip tutanak tutturuyor. Bunu yapan e, polis memuru. Böyle bir kumpas kurma falan yok. Bunu gündeme getiren de hakim. Dönemin Ergenekon davasına bakan hakim böyle bir şey var diyor. Bunun araştırılmasını istiyor. Kumpas kuranlar gidip bunu bildiriyorlar ve bunu araştırılmasını kendileri istiyorlar. Buna inanmamızı bekliyor. Ondan sonra bu sehven yüklenme üzerinden bunlar yürüyorlar. Dava çökmüştür, bilmem nedir. Hizbut Tahrir'in rehberi yüklendi. Bana suç uydurulmaya çalışıldı. Sahte bir dava oluşturuldu. Sahte bir sim kartı oluşturuldu diye bağırıyorlar, bağırıyorlar. Bir kitap yazıyor Mehmet Ali Çelebi. Bu kitaptan nemalanıyor, satışını yapıyor bu kitabın, para kazanıyor. Milletvekilliği yolu açılıyor belki kendisine. Ama ne oluyor biliyor musunuz? Bu yüklemeyi, bu sehven yüklemeyi yapan kişi, polis memurunun adı Hanifi Öpaydın diye birisi. Bu kişi yargılanıyor ve beraat ediyor. Yargılanıyor ve bu suçtan beraat ediyor. Ve diyeceksiniz ki kumpas kurmuş, cemaatçi bir polis, ne olması lazım? on beş Temmuz süreci sonundaki süreçte hemen ne yapılması lazım? İhraç edilmesi, tutuklanması, bu delillerin ortaya konması lazım. Ama sıkı durun, çok önemli bir gerçeğe ulaştım. İnternet taramasına baktım. iki bin yirmi yılında bu polis memurunun Muş'ta yol kontrolü yaptığına şahit oldum. Anadolu Ajansı'nın bir fotoğraf yarışması var. Onunla röportaj yapmışlar. Hatta fotoğraf yarışması ile ilgili oy kullanmasını istemişler. Ve Hanifi Öpaydın'ın bu yüklemeyi, sehven yüklemeyi yapan Hanifi Öpaydın'ın hala görevde olduğunu biliyoruz. Cemaat soruşturmalarıyla hiçbir alakası yok. Halen görevde. Kendisi zaten beraat etmiş. Kaldı ki Mehmet Ali Çelebi'ye verilen ceza gerekçesinde, yargılama gerekçesinde bu telefondaki rehber hiç konu olmamış, hiçbir zaman delil olarak kabul edilmemiş, mahkeme hakiminin ortaya koymasıyla ortaya çıkmış ve delil e, yargılama dışı tutulmuş yani. Ve e, bir sürü telefon tapesi varken, Hizbut Tahrir örgütüyle bağlantıları ortadayken sehvene, sehven yalanına sarılmış, P H yapmış ve bir sürü yalanlarla bu algısını sürdürmeye devam ediyor Mehmet Ali Çelebi. Gerçekleri sizle paylaşmak istedim. Algılara sakın kulak vermeyin. Kim Ergenekon'da kumpas diye bağırıyorsa, kim sehven diyorsa, kim kumpas diyorsa mutlaka dikkatlice inceleyin. P H operasyonlarının kurbanı olmayın. Arkasında mutlaka hakikat var. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Saygılar sunuyorum.